We're beautiful.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Eren. Bugün sizlerle arkadaşlar bunları açalım arkadaşlar, bunları boş verin. Şimdi ödev yapacağız, evet ödev yapacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Buradan başlayalım. Çok zekiyim. Çok zekiyim. Yapabilirim. Evet yapacağım. Yapacağım. Evet arkadaşlar çok zekiyim değil mi? Bakın ne yaptım. Bunu hocaya göstersem acaba <laughs> ne yapar? Neyse. Az kaldı. Bitireceğim ödevleri. S, D, bur eşittir. Şuraya. Konumu 1, 2, 3, 4, 5, 5. Şimdi dur şuraya. Dur S eşittir D'ye. D eşittir 1, 2, 3, 4, 5. Ya dur ya. Evet. Canınız çeksin kestane. Zehra diyor. Ama bunlar da konumunu istiyor. Şöyle şöyle. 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 Buraya giderse güzel olur. Güzel oldu. Ya tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bitirdim ödevimi sonunda. Size bir gizem yapayım mı? Gerçek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ses çıktı. Hazır mısınız? Aa, kanıyor lan. Lan dur lan, elimi getireceğim. Arkadaşlar. Doktorlar dedi ki elin iyileşemeyecek. Aslında güzel abi. Ah abi. Elim çok pis acıdı. Şöyle yapmam gerekiyormuş. Böyle yapmam gerekiyormuş. Şimdi bir sigara alayım da kutlayayım bunu. Bu bebek eline. Sigara sipariş ediyorum.
Evet arkadaşlar, sigara geldi. Çakmak kutusu İyis diye bir çakmak kutusu. Sigara kutusu bilmiyorum, mor bir şey. Küçük küçük sigaralar verdi. Göt kata. Evet, top top koydum bunun için güzel koksun diye. Arkadaşlar ciddi ciddi bunu sipariş ettim. Bu da bir çakmak kutusu işte, bu sigara yakalık arkadaşlar. Şöyle yakanıza takıyorsunuz. O şöyle yakanıza takıyorsunuz şunu. Şöyle küçük küçük dandik dandik sigaralar geldi. Çakmak getirdiler böyle. Pıs. Neyse. Bebek el tutabilir misin bunu? Tuttu lan. Vallahi tuttu. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Sigarayı tekrar tutturacağım bu mala. Bu mal ele. Heh. Tamam. Şu top top soktuğum çok güzel kokuyor abi. Abi çok güzel ya. Güzel. Arkadaşlar. Şaşırıyorum lan. Neyse. Uf. Tut lan. Çok içtik. Tutsana. Atı bir el. Tutuyor abi ya. Tüküreyim sigaranıza. Elim. Ne yapıyorsun lan? Lan ne? Lan lan elimi kopardı. Elimi kopardı. Ha, elim oradaymış. Vay şerefsiz doktorlar. Bir de 50 bin lira aldılar ya bana. Benden. Dövüp geliyorum. Oğlum sen benim şeyi bıçaklamışsın lan. Lan doktor. Öldü. Evet geldim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.